Kolay gelsin.
Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. İnsanlar bu mücadelede, buradaki sıkıntılı ortamlarda her şeyi sizin arkanıza demeyi hissettirmek istiyorlar. Bu işin de hiç olmazsa biraz somut bir şeyler bunu sembolleştirmek için hediyeler gönderiyorlar, işte ev emeği, emekler, el işi işler gönderiyorlar okuldan çocuklarımız hepsi. Hem hazırlık yapıyor, dönem hepsi birer mektup, birer birer hoş bir şey yapıyorlar. Yani aslında bu da sıra dışı bir dönemde yaşıyoruz açıkçası. Yani topyekun buradaki gelişmeleri diyeyim, yani gönüllerin yaptığı bütün operasyonları desteklediklerini, hep arkamızda olduğunu göstermek adına yapılan şeyler bizi mutlu ediyor, seviniyoruz. İnşallah yakın zamanda da bitecek arkadaşlar, az bir şey kaldı. Bundan sonra bizim gönlümüzden geçen de bu sıcak operasyonları bir an önce bitip üzücü olayların da sona gelmesi, inşallah daha huzurlu ve görkemli bir döneme girmemiz hep beraber. Hep beraber bu dönemleri atlatacağız arkadaşlar. Daha hayırlı, daha güzel günlere ulaşacağımıza emin olun. Sizin nezdinizde önce Fenerbahçe kulübüne, Taraftarlar Derneği'ne, tabii bu şimdi ayrı bilgi gelmiyor arkadaşlar. Ben Kalben Fenerliyim ama şimdi Beşiktaş Cimbomlu arkadaşlarımız, diğer kulüplerimiz bu konularda duyarlılar. Onların da benzer etkinlikleri oldu. Bütün kulüplere hepinize teşekkür ediyoruz.
Siirt Genç Fenerbahçeliler olarak her zaman polisimizin, askerimizin yanında olduğumuzu gösterdik. Bugün de onları ziyaret ettik, tatlımızı yedirdik, yanlarında olduğumuzu gösterdik. Her zaman yanlarındayız, bunları böyle bilsinler. Bu vatan bölünmez. Fenerbahçeliler olarak her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız. Birlik ve bölünmez bütünlüğümüzün de farkındayız abi.